Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün tavuğu fırında değil de tencerede pişireceğiz inşallah. Şöyle ıslahımız vardı. sekiz dokuz adet. Tenceremizi aldık. Şöyle birazcık bir kızartalım. Çok azıcık yağ koyduk içine. İki taraflarını kızartalım biraz. Tavuklarımızı şu şekilde birazcık soteledik, kızarttık yani. Ama pişmediler tam. Şöyle alalım tenceremizden. Şurada yeşil biber, kırmızı biber, karışık, efendime söyleyeyim soğan, sarımsak. Şöyle tenceremizi aldık. İçine de yarım havuç rende yaptık. Şöyle şunları birazcık kavuralım. Bir tane havuç da kuşbaşı doğradık. Azıcık şunları bir kavuralım. Biraz tereyağı. Tavuklarımızı da bırakalım içine. Azıcık bir çevirelim. Yarım limonun suyu. Bir çorba kaşığından birazcık da fazla. Bir buçuk çorba kaşığı. Tepeleme bir çorba kaşığı un. Bunu güzelce bir açalım sulu. Biraz da su ilave edelim.
Kaynama bırakalım. Unumuzla limonumuzu da içine ilave edelim şöyle. Şimdi patateslerimizi ilave edelim. Ağzını kapatıp pişmeye bırakalım. Afiyet olsun. Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Şöyle. Burada da çorbamız var. Çorba pişirdik. Domates çorbası. Bu da zeytinyağlı biber dolmamız. Burada da temiz otu yemeğimiz. Bunu sarımsaklı yoğurt dökeceğiz üstüne inşallah. Bugünkü akşam menümüz bu. Pilavımız da var tabii ki.